Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba İşkolik programı izleyenlere, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kocaeli'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Red Royal Tuning'e konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Tuncay Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Tuncay Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
Ne demek, her zaman bekleriz.
Çok sağ olun. E, Tuncay Bey, ben röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim. E, kendinizden bahsedebilir misiniz? Tuncay Bey kimdir? Sektörle tanışmanız nasıl oldu?
yirmi iki yaşındayım ben.
Evet.
Ee, şu zamana kadar ilkokul beşten beri hep, e, sanayi hayatında herkesin yanında bir şeyler öğrenerek geçti.
Evet.
Okul okurken e, çalışmalarım. İlk başlama sebebim kendi motorumu kendim sökerek yaptım. Kimse bana bir şeyler öğretmeden.
Yani bir heves de aslında sizin için.
Heves, aynen.
Evet.
Söke, e, sökerek, kendim görerek öğrendim her şeyi.
Evet.
E, sonuçların neler olduğunu o zaman fark ettim.
Evet.
E, dükkanı açmamın sebebi de e, bir kere bir motorcuda kötü bir olay yaşadım. Her gün gidip ona yardım ederdim. Her gün işlerini yapardım. Motorumu bir gün e, sök-, takımım olmadığı için mecbur oraya gitmek zorunda kaldım ve orada motorumu söktüm, taktım, komple topladım. Benden işçilik parası istedi ve çok üzüldüm.
Evet.
Yani elim, elin değmemesine rağmen tabii canım.
Ee, zorunuza gitti aslında.
Ondan sonra e, gençlerimize daha farklı bir şekilde nasıl yardımcı olabilirim dedim. Bu dükkanı açmamın sebebi de para için değildi.
Evet.
Zevk. Yani insanlara neler öğretebileceğimizi gördük.
Evet.
Ee, buraya gelen bütün genç arkadaşlarımıza işi yapmasını öğrettim. Hani sadece yapıp e, izleme, izlettirmedim.
Evet.
Anlattım her şeyi.
Evet, yani pratikte de aslında bunları yaptınız ama peki neler yapıyoruz burada Tuncay Bey?
Tabii ki.
Yani biraz işinizi anlatalım.
Burada sadece motosiklet değil. Ee, boyasını, kaportası, tasarımını, e, çizim üzerine her şeyi yaptık.
Evet.
<clears throat> Sadece motor değil ama araba üzerinde de birçok şeylerimiz var.
Evet.
Ee, öbür dükkanımızda da elektronik e, üzerine bir dükkan açtık. E, iki, aynı.
Evet. Ya iki sektörde çalışıyoruz burada.
E, şu an mekatronik okuyorum üniversite olarak.
Evet.
E, yazılım üzerinde de çok güzel yerlere kendimi getirdim.
Evet.
E,
Yani bu genç yaşta aslında birçok e, mesafeleri kat etmişsiniz.
yani tabii ki
Peki kriterler neler yani bu hizmet verirken? Sonuçta bir hizmet sektöründesiniz yani siz de.
yani
Olmazsa olmazlar vardır mutlaka kendi adınıza.
olmazsa olmazlar. Yani yani tabii tabii ki dürüstlük en güzel zaten o.
Birincisi kalite diyelim aslında. Değil mi? Ve güvenilirlik, dürüstlük, bunlar önemli olan konular.
Ya hiçbir zaman parayı ön sıraya koymadık. Hiç para ön sırada olmadığı için daha güzel işler yaptık.
Evet. Evet.
Ee, severek yaptık. Zaten şu anki sanayi hayatında da birçok insan parayı seçtiği için işi boş veriyor. Hani parasıyla bile iş yaptıramıyoruz şu anki zamanımızda.
Evet.
E, daha güzel yerlere gelmek isterdim. E, ama zamanı her şeye bıraktım.
Evet.
İnşallah Allah'ın e, izniyle daha güzel yerlere geleceğiz. Birkaç büyük projelerim var.
Evet. Ya tabii ki de hedefler hiç bitmiyor değil mi?
Tabii.
Ee, ama önemli olan tabii bu yolda ilerleyebilmek aslında. Yani bu düşüncelerinizden gitmemeniz. Bir de herkes kendi bildiği işi yapmalı.
Yani.
Böyle de bir gerçek var. Aslında burada e, buranın halkına da bir öncü oluyorsunuz. Özellikle genç nesile.
Tabii ki.
Değil mi? Şimdi bakmış olduğumuz zaman artık e, birçok kişi farklı noktalarda olabiliyor ama buraya geldikleri hem meslek sahibi oluyorlar hem de boş zamanlarını geçirmiş oluyorlar ve bir de ekmek kapısı oluyor.
Tabii ki.
Bunlar çok önemli konular gerçekten. Peki buraları,
En güzel şey de zaten bir şeyler, insanlara bir şeyler öğretebilmek benim için en güzel bir şey.
evet, hani bilgi paylaşıldığı zaman güzeldir deriz yani.
Aynen öyle.
Saklı bilgi bir işe yaramıyor aslında. İşte bu iyi niyetler ve biraz da vicdani duygular olsa gerek değil mi?
Tabii ki.
Gelen konuklar genelde nerelerden geliyor peki buraya?
Bursa'dan gelen var, Yalova'dan var, İstanbul'dan var, ee, Konya'dan e, müşterilerimiz var. Ya şimdi aslında şehir dışından e, gelenleri çok güzel ağırlıyoruz ama istedikleri şeyler e, hep böyle motor sektörü ucuz bir sektördür. Gerçekten ucuz. Çok ucuz istedikleri için istediğim gibi istediğim projelere sahip olamıyorum. Mesela mobilet çift silindir şeyimiz vardı bizim.
Evet.
Sürekli bunu yapmak istiyorum. Maliyeti yüksek bir şey. Ama gençlere bakıyorum. Yani hiç kimsenin durumu yok. Hani daha güzel planlara gitmek isterdim.
Evet.
Bu konuda en güzel yer de İzmir.
Evet.
İzmir'deki ustalarımız bu işin sektörünü çok, aynen öyle.
Piri.
Yani parası olunca işin en güzel yanı da o.
Piri. İmkan olunca aslında biraz daha iyi çalışılabiliyor.
Yani. Tabii ki.
Bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmış olduk. Buradan herkesi bu aile yerine buradan da davet etmiş olalım. Hem ekran başındaki izleyicilerimizi hem de Gölcük halkını buraya davet etmiş olalım.
Evet.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Tuncay Bey. Hizmet ve ticari hayatınızda da başarılar diliyoruz sizlere.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Kocaeli'den seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Red Royal Tuning'e konuk olduk ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.